Az daha uzaklaştım.
Yok, onu başka bir yere koydum zaten.
Neyse güzelmiş.
Oturttun bizi buraya.
Evet. Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba.
Hayır.
Buraya bakarak söyle.
Otoboku çekiyor.
Seni bak çocuk döveceğim, iki tane ekmek kalmış zaten. Milletin aklına neden giriyorsun?
Azra'nın hakkına girdim. Azra'yı almadı ekmek.
Kanka nişanlanmışsın haberimiz yok.
Azra helal olsun.
Yüzüğüme bakın.
Gelmeyecek miydin kanka?
Kanka Theo James.
Sıçarım diyor. Sen buraları kesersin.
<laughs> Aynen.
Hello.
Hiçbirini kesmeyecek var ya, rezil zıkkım.
Kevser Mevsim. <laughs> Kevsmevs'in kanalına hoş geldiniz. Bugün videonun açılışını ben yapıyorum.
Geldiniz.
Tamam mı?
Megafon vermem hiç gerek yok.
Tamam mı? <laughs> Tamam kardeşim.
Dur bir daha bir daha. Tamam.
Üstünlük vereyim size.
Bu arada dostlar.
Neyse evet. Sevgili Kevsmevs'in kanalının izleyicileri. Videomuza hoş geldiniz.
10 kişi zaten.
Bugün Mehmet Genç'e geldik kütüphaneye.
Tövbe tövbe. YouTube'da ban yiyeceğiz.
Yanımızda Enes var. Kevser var, kanalın sahibi. Bugün açılışı ben yapmak istedim. Umarım buraları koyar.
Şüpheli.
Video geliyor. Kimse hiçbirini koymamış. Kendisi evde açmış sadece. <laughs> Bugün kütüphaneye gideceğim.
<laughs> Kapatıyorum ya. Güle güle.
Arkadaşlar merhaba.
Görüyor musun?
<laughs> Dedim ya ama.
Ben çektim ya Adem'i köpek.
Bugün dostlarımla beraber kütüphanedeyiz. Finaller az kaldığı için finallere çalışıyoruz çünkü evde hiç çalışmıyorum.
Benim 2 günüm var ama.
Hem de birbirimizi çok özledik. O yüzden dedik ki buluşalım.
Finallere çalışmıyoruz. Ben YKS'ye çalışıyorum. Siz finallere çalışıyorsunuz.
Enes yine işte kendi komik falan zannediyor. Neyse. Beraber bugün bir günümüzü geçireceğiz.
Benim açılışım daha iyiydi bu arada.
Evet. Azan açısı daha iyi.
Evet. Ne oldu?
Evet. Evet.
İnsanlar size.
Evet kardeşim.
Kanka Mayderman ne diyor ya?
Bu arada dostlar.
Hünkârım ne diyor?
<laughs> Onu ben kellesini alacağım.
Mayderman ne diyor?
İlk önce oğlunu halledeyim mi?
Al şunu ki.
Bakın 2 saniye oldu, tamam mı? Bak ben kekimi açtım.
Erkek gibi açtım. Telefona bakıyordum. Azra da daha yeni başladı sayılır yani, tamam mı?
Ben yarısına geldim.
Enes'in
Hepsini yedi hayvan, bir de çöpe atıyor.
aptal.
Şekerim düşmüş ya.
Daha benim çok çok anca bir slide'ı bitirdim. Parmak böyle bir eşek kalan.
Arkadaşlar biz bir tık sıkıldık. Sara çalışıyor. Pazartesi sınavları.
Ben onlardan daha çok çalıştım.
Telefonumu ver.
Ha, hadi bir yap bakayım.
Bir daha bir daha uzaklaştır kanka. Aşağı kanka. Bakın böyle çok güzel çıkıyor. Çek bakalım onu.